Sorularınızı alayım.
Arkadaşlar hazır mısınız? Başkanım, geçtiğimiz günlerde bir açıklama geldi CHP kanadından, Özgür Özel'den. Sizinle ilgili seçim zamanında neredeydi diye bir soru sordu. Bu konuda özellikle bir cevap almak
Evet, artık bu soru taş devri sorusu oldu. Cilalı taş devrinin sorusu ama yine de cevap vereyim. Özgür Özel o zamanlar çıraktı. Bu bana ait bir söz değil. Engin Altay'a ait bir söz. Engin Altay grup başkan vekiliydi ve Engin Altay Özgür Özel için benim çırağımdı dedi. O zaman birincisi ustasına sorsun nerede olduğumu. Ben ustasıyla beraberdim. Swiss Otel'deydim. CHP'nin grup başkan vekili Engin Altay'la birlikteydim. Yanımızda 50 kişi vardı. Çıraklar o günleri hatırlamıyorsa ustasına bunu sorabilir. Birincisi bu. Ama ben ona şunu söyleyeyim. Sen o zamanlardan daha demleneceğin belliydi Özgür Özel. Sen o zaman benim seçimi kaybettiğim HDP'nin barajı aştığını görünce ayakların tavana vurarak sevinç çığlıkları attığını cümle alem biliyor. Onun için daha fazla konuşmak istemiyorum. Yani İstanbul Belediyesi'nde DEM Partisi'ne grup kurdurmakla meşgulsünüz. Bak Özgür Özel, bırak o iş, o günleri, geçmişi fazla karıştırma. CHP'nin sisteminin çöktüğünü hepimiz biliyoruz. Bana bilgi veremediklerini, sistemle ilgili, sonuçlarla ilgili bana bilgi veremedikleri için ben de ikinci tura kaldık mı kalamadık mı bilmediğim için ortalığa çıkamadığımı, Sayın Engin Altay'la bunu defalarca konuştuğumuzu, kendisinin de açıklamalarının olduğunu biliyorsun. Bak, İzmir'i kaybeden CHP Genel Başkanı olursun. Dikkat et. Dikkat et. Ben sana bu kadar uyarayım. Başka da bir sözüm yoktur.